Günaydın, günaydın. Otav'da bugün bilmiyorum kaçıncı günümüz. Bazen video çekmeyi unutuyorum işten dolayı. Çar dün geceden beri otofarmdaydı. Atmamış da internet on numara. Bayağı envanter dolu. Şöyle göstereyim size. Şurası da zaten yüz dokuz kurdele olmuş. Dün bıraktığımda elli, elli üçtü kurdele. yüz dokuz olmuş yani elli altı tane falan düşmüş. Çok iyi gece. Bir sürü item düşmüş. Bunların hepsine ben dokuzu basıyorum. Çünkü hep basmaları var. Şöyle bakalım birlikte. Şu iki efsunlu. İki efsunlu. İki efsunlu. Atalım şu küpeleri, işe yaramayan küpeleri. Gümüş bilezikler de güzel oluyor. Bu efsunlu. Sunziler falan güzel düşmüş. Bunlar işime yarıyor benim. Satıyoruz. Kolyeler iyi. Bir leveli kapatıyorum ben çünkü. Sırf işime yarayanlar düşsün diye. Evde olduğumda bir level de açıyorum da. Daha hiç güzel efsunlu item düşmedi bu arada. Eşya düşme olsun falan. Şöyle söyleyeyim. Bunlar çöp. Bunlar çöp. Şunlara basacağız hep. Altınları atabiliriz. Bu da işimizi görmez. Bunu da atabiliriz. Bunu da atabiliriz. Şöyle gidelim. İnsanları atalım. Gece kimse de gelip koymamış sağ olsun yanımıza. Çar güzel kasmış burada. Küpeleri atalım. Bakmadım bu arada, size bakıyorum efsunlarına. Aha bak mesela para edecek bir tane item. Güzel. Bunu artı altıya bas ver eline, sürgünde kullansın. Bak bu güzel oldu. yirmi şeytan. Para da eder, satabiliriz de. İlk defa küpeden yüzümüz güldü mesela şu an. İtemlerde öyle amşam efsun yok. <clears throat> Çift efsun. Bakın bunları da basıyorum. Ne olur ne olmaz. Aha iki efsun ayakkabı yine. <clears throat> Güzel item düşmüş ya. Sabaha kadar atmaması güzel. Bu ara çok atıyordu. Bıraktığım her gece hemen hemen sabaha karşı atıyordu çarları.
Bunlar dün bastık. Dün gene iki envanter düşmüştü. İki envanterden bunlar dokuz oldu. İkisi. Bayağı zarar yazardı yani dün. Millet burada biraz bize hasım. Jinhileri kesiyoruz diye. Yapacak bir şey yok ama. Bu bir günün getirisi bu toplamda. Güzel mi? Güzel. yirmi şeytanla biraz kurtardı. Onun haricinde ekstra artı basmalar stacklenmiş yine. Bunları depoya atacağız. Burada bunlar dokuza kadar basacak malzememiz var. dokuza şunları istiyor. sekiz bu. dokuz bu. Yani bayağı malzememiz var. Daha uykudan uyanamadım. Esneye esneye. Bakalım yarın ne getirecek, hayırlısı. Görüşürüz.